Alo.
Amin, amin.
Hoş geldiniz. Amin diyor canım. Vallahi Allah bak, bir çocuk doğuruyorsun. Para veriyorsun. En güzel okullarda okutuyorsun. En güzel üniversitelerde okutuyorsun. Bir adam, bir kadın giriyor hayatına, alt üst ediyor. Yani çocuğun tahtını yapıyorsun ama bahtını yapamıyorsun. Allah hepimizin çocuklarının karşısına yani vicdanıyla aklı arasında uzun mesafe olmayan insanlar çıkarsın. Efendim hoş geldiniz. Psikolog Serdar Vatansever sizi dinliyor. Buyurun.
Ben miyim? Alo.
Telefonunuz mu, televizyonunuzun sesi mi açık acaba?
Evet, ben miyim? Ben televizyon sesi açık.
Tamam, o zaman <laughs> televizyonunuzun sesini kapatalım.
Benim.
Bizi telefondan duyun lütfen, olur mu?
Heh, şu anda kapattım.
Tamam, harikasınız.
Buyurunuz.
Dinliyoruz.
Alo.
Buyurunuz.
Efendim canlı yayındasınız. Ben Nur Viral, Serdar Vatansever.
Ha, tamam.
Sizi izliyoruz, dinliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi günler, iyi günler.
Buyurun.
İyi günler. Allah razı olsun hepinizden.
Sizden de.
Sağ olun.
Benim 4 senedir, 5 senedir bir sorunum var. 4 senedir, 5 senedir sorunum var.
4 sene.
Yani halen de imrenecek bir çifttik, imrenecek bir aileydik. Bir hayatımıza kadın girdi. Bu kadın babalarla kalmış bir evlere satları 200 lira dört kardeşim. Bu kadın peşine yedirdi. 3 tane bankadan para çekti.
<gasps>
Daha Ramazan'ın birinci haftası 11 bin lira yakaladım, bankada gittim, takip ettim. Yakaladım. Ne yapabilirim? Bana bir çıkış yolu gösterir misiniz? Lütfen bunu telefonu kapatınca bana anlatın lütfen.
Ah, size kurban olurum. Bir dakika.
Memlekete gitmek istiyorum. Emekli bir insan.
Telefonu bir dakika kapatmayın. Eşiniz kaç yaşında?
Eşim 65 yaşında, ben 60 yaşındayım.
65 yaşında. Hayatına bir kadın giriyor.
Ya hani yatağına girdi mi girmedi mi bilmiyorum. Ona şahit değilim.
Tamam.
Değilim yani.
Bu bankadan çektiği paraları başka bir kötü alışkanlığı olabilir mi?
Ona
Oralara yatırıyor olabilir mi?
yok asla yok. Asla. Çünkü buna kadınlar şimdi mesajlaştığını gördüm.
Tamam, hayatına bir kadın girmiş.
Konuştuğunu duydum. Kapatıp da dinleyebilir miyim? Bana memlekete gitmek istiyorum. Boşanayım mı, boşanmayayım mı, kalayım mı bilmiyorum.
Tamam. Tamam.
Emekli vatandaş. Yani yapacak bir şeyim yok.
Ah, sizi çok iyi anlıyorum.
4 senedir ben tek tarafında yatıyorum. Yatağımdan kaçmadım, gitmedim ben, bilerek almadım. Saygımın sonsuzdur, evet, ama çok ağır laflar söyledi. Çok kötü laflar söyledi. Ama bir cevap veremiyor tabii. Yani bu yerleri de duydu.
Peki, peki. Sizin canınız o kadar yanıyor ki çok iyi anlıyorum. Ne olur beni hattan alın da diyor. Uzmanımız bana bir akıl versin diyor. Şimdi imrenilecek bir evlilikleri varmış. Ama hayatına 65 yaşındaki beyefendinin bir kadın girmiş. 3 defa kredi çektirmiş bankalardan. Bankalara olan borçları mı? Yoksa 40 yıllık eşine yaptığı hakaretleri mi?
Boşanayım mı boşanmayayım mı diye soruyor.
Bu durumda çok kilit bir nokta var. Çok üzücü bir şey. Çok üzücü çünkü insan dediğimiz gibi duygusal olarak bir emek verdiği zaman ki senelerdir bu emeği vermiş. O sesten onu anlıyoruz. Yani senelerdir bu emeği vermiş. Bu emek verildiği zaman işte bu noktada da hani hayat arkadaşı tanıdığın kişi olmuyor ve artık bir değişmiş bir kişi, bir yabancı gibi geliyor. O yüzden şimdi ayrılayım mı ayrılmayayım mı? Bunu yaşayan insanlara çok temel bir tavsiyem var. Ayrılamayabilirsin bu durumda. Ayrılamayabilirsin yani. Çünkü o kadar duygusal yaşanmış geçmişin, o kadar verdiğin emek ya da eşinle arandaki olan şeyleri işte arkadaşların, eşin, dostun bilemez ve bu noktada bize verdikleri tavsiyeler işte bak ben olsaydım ayrılırdım, bak işte sana bu yapılıyorsa ayrılmalısın. Bir kere bunların hiçbirisini dinlememek lazım. O yüzden ilk önce ayrılıp ayrılmamakla alakalı değil, bir yerimize oturacağız ve diyeceğiz ki ben ilişkiyi kurtarmak istiyorsam ne yapmam lazım? Adam değişir mi değişmez mi? Demin ne dedik? Davranışlarla. Ben hiçbir zaman sözel olarak bir şeyi ifade eden ve ondan sonra bu durumu kurtaran bir kadınla karşılaşmadım. Ya ben eşime ne diyeyim de ben bu durumu kurtarayım? O yüzden eğer eşiniz kendi hayatını sizinle olan hayatınızdan öne koyduysa, tamam mı?
Ki koymuş.
O zaman ki koymuş, o zaman sizin de ilk başta ayrılma aşamasından evvel bu hayatı kendinize, o kendinizi unuttuğunuz hayatı kendinize bir hatırlatmanız lazım. Çünkü sonra eşiniz soracak. Bakın bu tip erkekler şunu sorarlar. Ne yapıyorsun? Neredesin? Neden beni aramıyorsun? Çünkü neden? Kadın kendi hayatına bakar ya. Ondan sonra kadın, demin dedik, bir şeyi değerlendirmek için çok böyle üzgün, çok sevinçli ya da çok fazla tansiyonlu olmamak lazım. Tansiyonu geçecek ve ondan sonra öyle değerlendirecek. Ama ayrılıp ayrılmamak tabii ki onunla alakalı bir karar.
Kendini vereceği bir karar.
Tabii ki kendini vereceği bir karar ama ayrılsan da yine aynı tip ilişkiye böyle toslamamak için demek ki değiştirmemiz gereken şeyler neler? İnsanın kendi içinde davranışları.
Davranışları. Davranış.
Hangi davranışlarımızı değiştirmemiz lazım? Eşim diyor ki mesela ne kadar zamandır sevgilisi var biliyor. Peki o zaman neden gereği yapılmadı? Çünkü gereği mesela ayrılık diyelim gereği. Neden ayrılmadı? Belki maddi sebepler. Bu sebepleri ortadan kaldıracağız.
Serdar Beyciğim sizi çok iyi anlıyorum ama şimdi bir de şöyle, şimdi siz gerçekten bir uzman gözüyle o kadar güzel yaklaşıyor ki, o kadar zarif ama ben şimdi halktan biri olarak söyleyeceğim. Şimdi ben o ekran başında bilmiyorum bizi izliyor mudur? O vicdansız beyefendiye sesleniyorum.
Hı hı.
65 yaşından sonra bu kadın ha deyince nereye gitsin? Kimin kapısını çalsın?
Bir kazancı yok. Gidecek kimsesi yok. Evde kalıp onun yaptığı mobbinge boyun eğmek zorunda kalıyor. Yani Allah diyorum ya, ne verirse hep hayatımıza hayırlı, aklı başında ve vicdanlı insanlar çıkarsın. Sen 65 yaşından sonra kendi keyfine geziyorsun, o kadın evde helak oluyor. Yani bunu Allah katında nasıl bunun hesabını verirsin bilmiyorum. Çok özür dilerim yani.
Estağfurullah.
Şimdi ben onu kendi annem yerine koydum ya. 65 yaşındaki annem benim o saatten sonra kimin kapısını çalsın? Kime gitsin? Parası mı var? Pulu mu var? Mesleği mi var? Hem kadınları siz şey yapın, elini kolunu bağlayın, bir meslek sahibi olmasını engelleyin. Hem de 65 yaşından sonra, bir dakika durdurur musun arkadaşım şu telefonu ya? 65 yaşından sonra kendi keyfinin uğruna sen git başka kadınlarla gönül eğlendir, eve 5 kuruş ekmek parası getirme. Çok özür dileyerek söylüyorum yani. Ben kendi annemin yerine koyduğumda benim vicdanım el vermiyor yani. Siz çok haklısınız, davranışı değişsin de nasıl değişecek davranışı?
Ben olayı böyle değerlendirsem muhtemelen o adamı terapiye alamam. Haklısınız, çok iyi anlıyorum ki olay hani halktan biri olarak da ben de sonuçta burada yaşıyorum ve aslında insan duygusu olarak değerlendirince kesinlikle bu sonuca çıkıyor. Ama hani her zaman için bir çare var mı? Benim mesleğimde bu var, anlıyorum tabii ama her zaman için şunu söylüyorum.
Anlıyorsunuz değil mi?
Bir çare var mı? Çünkü ağlayarak bunu anlatmasının sebebi hala ümidi var bu kadının.
Evet, kocası 40 yılını vermiş.
Hala ümidi var bu kadının.
40 yılını verdiği adam gidip bankalardan paralar çekiyor. Başka kadınlara yediriyor. Eve 5 kuruş para getirmiyor. Evdeki kadını gözü yaşlı bırakıyor. Ve hiç umursamıyor yani. Peki devam ediyoruz. Diğer telefonu da alalım. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Merhaba Nurgül Hanım. Nasılsınız?
Vallahi nasıl olayım, iyi desem yani edebime yakışmaz. İyi diyelim, iyi olsun.
Evet.
Duyuyorsunuz yani yaşananları. Çok da iyi değilim bunları duyunca.
Evet, aynen.
Dinliyoruz. Psikologumuz sizi dinliyor. Buyurun.
Evet. Ya ben biz 19 yıllık evliyiz. Yani eşimle benim evliliğim parmakla gösteriliyordu. Hani herkes bizi ibret, hani bizden bir şey bekliyordu.
Buyurun.
Hani her şeyde bir kavga bir şeyde eşimi çağırıyorlardı. Hani eşim yatıştırıyordu. Ki 2 sene öncesine kadar eşim önceden bir tekstil firmasında personel müdürüydü. Orada bir bayanla işte o da orada çalışıyordu. Evime gitti geldiler, yemeğimi, çayımı, çorbamı içti. Eşime kardeşim dedi. Eşiyle de eşim çok samimiydi. Yani bir şekilde eşim işte yani bilmiyorum bir şekilde bir imtihandı bizim için herhalde. Bu kadınla beraber oldu ve bu kadının eşi de biliyordu ve eşimden hamile kaldı kadın.
Ki kadın aynen.
Evli bir de.
Ki eşimden hamile kaldığını kendi eşi de biliyor. Bunu bilerek yapmışlar. Eşim yani böyle anlatıldığı zaman herkese böyle çok değişik bir şey geliyor.
Dallas.
Bu sefer kadın işte hamile kaldıktan sonra zaten eşim kendini geri çekti hani. Çünkü kadının eşi eşime benim karımda işte şey var, çocuk olmuyor, onda problem var. Benim bayağı bir psikolojim bozuldu, çok sarsıldım. Kadın bu sefer eşimin yakasını bırakmıyor. Geleceksin diyor. Eşinle ne yaşıyorsan benle de yaşayacaksın. Eşim zaten pişman olduğu için hani kendini zaten geri çekti. Bu sefer başka bir adama yöneldi. Başka bir adama yöneldi.
Öteki koca ne yapıyor bu arada? Kadının kocası.
Kocayı bilemiyorum. Çok affedersin, salağın önde gideni mi ne diyeyim ben bilemiyorum. Koca şu an kabullenmiş kadını. Ki bu ikinci adamdan da hamile kalıyor, çocuk aldırıyor.
Ah ah ah.
Bundan kendi eşinin haberi bile ne oluyor. Aynen aynen. Ya şu anda biz çok iyiyiz. Mesela nasıl söyleyeyim? Kadın bizi rahatsız etmediği müddetçe biz mesela eşimle beraber, mesela ben çayımı demlerim, otururuz.
Bir dakika, şu an çok iyiyiz mi dedi? Şu an çok iyiyiz mi dedi?
Benle beraber eşim şu anda dizi seyrediyor. Hani benim yani ayaklarımın dibini öpmesi geliyor. O kadar iyiyiz ama kadının bazen böyle kafaya taktığı zaman bizi arıyor ve huzurumuz kaçıyor.
Peki yani buradaki tek suç kadında mı? Diğer kadında mı?
Diğer kadın da suç. Çünkü biz mesela eşimin telefonu ortada, eşim bazen telefonu unutup gider, hani şifresini bilirim, çocuklarım şifresini bilir. Ama yani şu anda problem o kadın. Yani ben
Yani benim eşimde hiç suç yok diyorsunuz, öyle mi?
ya şu anda diyorum ya bakın hani eşim şu anda yani bizde zaten hiç öyle bir problemimiz yoktu ki bu kadın hayatımıza girene kadar.
Toparlamaya çalışıyor.
Bununla da zaten 5-6 ay bir münasebeti oldu. Zaten bana söyledi bunu. Hani bak dedi böyle bir hata yaptım. Ama yani kadın kafaya taktığı anda arayıp bizi rahatsız ediyor.
Peki çocuk doğmuştur herhalde, değil mi? Çocuk doğdu.
Çocuk doğdu, çocuk 2 yaşına geldi. Adam zaten diğer adam benim çocuğum diyor. Ben bu çocuğu vermem diyor kimseye. Bu benim çocuğum. Eşim de zaten dedi ki ben dedi bilmeden dedi benim bir hatamdı dedi. Benden uzak olun dedi, Allah'a yakın olun. Hani madem öyleyse huzurla büyütün bu çocuğu. Ama kadın işte sinirlendiriyor bizi. Eşim diyor zaten bak diyor.
Şimdi ben bunda şeyi çok merak ediyorum. Dallas'ı geçen bu geçer bu hikaye. İzlediğimiz Dallas dizisi vardı ya yani.
Aynen.
Dizilere bile, yani dizilerde bile izleyip aa bu kadarını olmaz diyeceğimiz bu hikayede sorun ortadaki o zavallı çocuk mu?
Konu olur.
Sorun öteki kadın mı? Sorun kocanız mı?
Ya sorun dediğim gibi zaten hani ben şunu söylüyorum. Eşimde zaten hata vardı. Ama o kadın evime gelip hani kardeşim dedi, o kardeşim dedi. Şimdi böyle bir şey olduğu için ben kafamdan atamıyorum. Hani yani ister istemez psikolojim bozuldu.
Ya ne yapmam gerekiyor? Hani şu anda eşimle bizim aramız çok iyi. Onlarla hiçbir bağlantımız yok. Ama kadın rahat durmuyor.
Şimdi şöyle, bir kapıyı açtıktan sonra, bir camı açtıktan sonra neden rüzgar geliyor demek mantıklı değil. Yani olaylara şu an olan olayları en son haliyle değerlendirmek çok doğru değil. Buraya gelene kadar neler yaşandı? Eşiniz şu an bir şeyleri toparlamaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Siz de ona bu şansı vermişsiniz. Bu güzel bir şey. Fakat hani kadına baktıktan sonra, yani bizi rahatsız ediyor dedikten sonra buna ilk önce kimin vesile olduğunu, kimin sınır koyamadığını ilk önce doğru tahlil etmek lazım. Çünkü muhtemelen eşinizden yüz buluyor veya bu noktada kendinde eşinizin, doğru anladıysam eğer, eşinizden olan çocuğa bakarak ondan bir yüz bulup size yaklaşıyor diye düşünüyorum. Çünkü bir sebebi var ya da geçmişle alakalı muhtemelen ilişki yaşadığı zamanlarda belki eşinizden anladığı, aldığı bir söz olabilir. Bunu da bilmek lazım. Yani buradaki işler çok karışık aslında.
Ama burada hiç kimse ortadaki o sübyanı düşünmüyor. O çocuğu düşünmüyor. İki insan kendi keyfini, zevkini uğruna bir araya geliyorlar. Dünyaya bir çocuk getiriyorlar. O çocuk babası olmayan bir adamın elinde büyüyor. Gerçek babasına bile gelemiyor. Anne desen anne değil. Allah'ım ya Rabbim, tabii verdiğinden sual olunmaz ama yani gerçekten her doğuranda ana değil yani bu durumda. Ve sen evlisin, utanmaz, ahlaksız diyeceğim yani kendisi. Ya affedersiniz <laughs> ben bu noktada siz bence biliyorum psikolog olarak çok şaşırıyorsunuz ama benim gerçekten yani eminim siz de aynı tepkiyi veriyorsunuzdur yani.
Evet, evet.
Evli barklı bir kadın, evli barklı bir adam keyifleri uğruna, sırf zevkleri uğruna bir araya getiriyorlar. Ortaya bir tane çocuk geliyor ve o çocuk ortada. Bu çocuk şimdi nasıl büyüyecek, ne olacak?
Buna zaten kesinlikle ben de katılıyorum. Yani bu hani teknik bakabileceğiniz bir mesele değil ki. Değil. Çünkü ortada bir evlat var ya, bazen çocuklar geliyor. Öyle hikayeler anlatıyorlar ki bak çıkabiliyorum zaten.
Siz uzmanlığınızdan sıyrıldığınızda Allah aşkına ne söylersiniz? Yani psikolog Serdar Vatansever, çok seviyorum uzmanlığını ve çok sevdiğim için burada gerçekten.
Ya oradaki... Hı hı.
Siz de Instagram'dan takip ederseniz Serdar Vatansever göreceksiniz. Olaylara yaklaşımı o kadar güzel ki. Uzmanlığınızdan bir çıkıp gerçekten Serdar olarak kaldığınızda vicdanen konuya nasıl yaklaşırsınız?
Aha. Ya şöyle, açıkçası hani oradaki çocuğun suçunun olmadığı ve bu konuda sadece bir sonuç olarak dünyaya geldiği ve açıkçası asıl çekilen acı zaten şu anda olmayacak muhtemelen. O çocuk büyüdüğü zaman o çocuğa yapılan açıklamalar, o 15 dakikalık konuşma bile, bunu Serdar olarak söyleyebilirim. 15 dakikalık konuşmalar yıllar gelecek o insanlara. Ha, o da umursuyorlarsa. Böyle de bir durum var.
Burada da çok umursayan bir kadın yok. Kadına bakar mısın? Evli, o adamdan hamile kalıyor. Dönüyor, öbür adamdan hamile kalıyor. Bir de keyfe keder.